Hiç hayatınızda durup da her şeyin anlamını sorguladığınız bir an oldu mu? Hani şu ben kimim ve burada ne yapıyorum sorusunun zihninizi kemirdiği o an, işte şimdi bu evrensel arayışa 700 yıl öncesinden bir bilgenin Yunus Emre'nin sözleriyle ve günümüzden bir yolcunun oldukça sarsıcı hikayesiyle birlikte bakacağız.
Peki insan kendine giden yolu nasıl bulur? Bu binlerce yıldır sorulan belki de en temel soru. Ve cevap genellikle konfor alanımızın çok çok dışında, hiç beklemediğimiz, hatta bazen sancılı bir yolculukta saklı.
Bu yolculukta pusulamızda Yunus Emre'nin bu zamansız sözü olacak: "Ben gelmedim dava için, benim işim sevgi için." Yani anlayacağınız bu hikaye bir kavganın değil, bir kabullenişin ve sevginin hikayesi. Hikayemizin ilk durağı seçim anı. Bu yolculukta bize eşlik eden Feride Gökçe Acar'ın hayatını kökten değiştiren bir an bu. Tıpkı Yunus Emre hakkında anlatılan o meşhur hikayedeki gibi her şey tek bir seçimle başlıyor. Buğday mı, bilgelik mi? Düşünsenize, iki farklı zaman, iki farklı insan ama neredeyse aynı seçim. Efsaneye göre Yunus kendisine sunulan manevi bir lütuf, yani himmet yerine köyünün somut ihtiyacı olan buğdayı istiyor. Yüzyıllar sonra Feride, rüyasında kendisine sunulan manevi bir görevi yapamam diyerek günlük hayatın gerçekleriyle reddediyor. Her ikisi de en başta ruhun o sessiz çağrısı yerine dünyanın somut gerçeklerini seçiyor. Peki bu basit hayrın bedeli ne oluyor dersiniz? Feride Hanım için tam 30 yıl sürecek zorlu bir serüvenin başlangıcı oluyor. Evet, bazen ertelenen bir çağrı bir ömrün üçte birine mal olabiliyor.
İşte bu 30 yılın sonunda kaçınılmaz olan yaşanıyor. Bilirsiniz, bazen bir şeyin yeniden doğabilmesi için eskisinin tamamen yıkılması gerekir. İşte bu manevi yolculukların o meşhur ruhun karanlık gecesi dediği an.
Ve o çöküş ilk sinyalini bedenden veriyor. Vücudu adeta isyan ediyor. Aniden bayılmalar, yürümekte zorlanmalar. Bedeni ruhunun taşıdığı ve görmezden geldiği o ağır yükü artık kaldıramadığını en somut şekilde haykırıyor aslında.
Bedensel isyanı hemen ardından maddi dünyanın çöküşü izliyor. Bir gün gözünü açtığında kendini 5 aylık birikmiş kira borcuyla ve bomboş bir buzdolabıyla buluyor. Yani onu güvende hissettiren bütün o dünyevi kaleler bir bir yıkılıyor.
Ve son darbe belki de en çok güvendiğimiz yere, zihnimize geliyor. Artık net düşünemiyor, plan yapamıyor, çalışamıyor. Tam bir zihinsel iflas. Bildiği, güvendiği tüm kimlikler, tüm yetenekler bir anda anlamını yitiriyor. İşte o an, her şeyin bittiği, insanın dibe vurduğu o an, hikayenin aslında yeniden başladığı yer oluyor. Kontrolü tamamen bırakıyor ve belki de hayatında ilk defa tam bir aciziyetle yardım istiyor. Yardım et, ben bununla tek başıma başa çıkamam. Kendi gücünden vazgeçtiği o an, çok daha büyük bir güce kapı açtığı an oluyor. İşte bu mutlak teslimiyet, Feride Hanım'ın dünyaya bakışını kökünden değiştiriyor.
O güne kadar her şeyi zıtlıklar içinde gören gözleri birdenbire her şeyin bir ve bütün olduğu bir birlik vizyonuna açılıyor. Aslında hepimiz adına ikilik ya da dualite denilen bu zihinsel dünyada yaşıyoruz. Her şeyi zıttıyla tanımlıyoruz, değil mi? İyi ve kötü, doğru ve yanlış, ben ve öteki. Bu, hayatta kalmamızı sağlayan temel bir algı biçimi. Ancak manevi yolculuk tam da bu algının ötesine geçmeyi hedefliyor. Bu durumu anlatan harika bir benzetme var. Bilim ve maneviyatın tam da buluştuğu bir yer. Şimdi bir hayal edin. Dünyaya bir elektron mikroskobuyla bakıyorsunuz. Ben, sen, ağaç gibi etiketler kalır mı? Hayır. Geriye sadece birbiriyle sürekli etkileşim halinde olan, titreşen bir enerji okyanusu kalır. Bu perspektiften bakınca ayrılık dediğimiz şeyin aslında bir yanılsama olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi bu yolculukta sıkça karıştırılan iki önemli kavram var. Yokluk ve hiçlik. Yokluk, var olmamak demek, bir son. Oysa tasavvuftaki hiçlik bambaşka bir şey. O, egonun kibirinden sıyrılmak demek. Ben yaptım, ben başardım, bu benim demeyi bırakıp her şeyin daha büyük bir bütünün parçası olduğunu idrak etmek demek. Yani bir son değil, tam tersine birliğe açılan bir kapı aslında. Peki bu yolculuğu basit bir haritaya dökersek nasıl görünürdü? Şöyle ki, hepimiz her şeyin ayrı ve zıt olduğu ikilik dünyasından başlıyoruz. Sonra yaşadığımız krizler ve teslimiyetle egomuzu bir kenara bıraktığımız o hiçlik kapısından geçiyoruz ve nihayet her şeyin aslında tek bir bütün olduğunu anladığımız o sonsuz birlik denizine ulaşıyoruz. Peki tüm bunların anlamı ne? Sakın yanlış anlaşılmasın, bu yolculuk dünyadan elini eteğini çekmek, bir mağaraya kapanmak demek değil. Tam tersi. Bu, dünyayla, insanlarla ve en önemlisi kendimizle olan ilişkimizi temelden dönüştürmekle ilgili bir şey. Yunus Emre'nin yüzlerce yıl önce kurduğu şu muhteşem metafor aslında her şeyi özetliyor. Diyor ki, hakikat bir denizdir, şeriat bir gemi. Yani kurallar, dogmalar bir gemidir. Çoğu insan o geminin güvenli güvertesinden hiç ayrılmaz. Oysa gerçek bilgelik o gemiyi terk edip hakikat denizine bizzat dalma cesaretini göstermektir. Peki bu zorlu yolculuktan cebimize ne koymalıyız? Belki de en önemli ders şu, amaç kaçmak değil entegre olmak. Yani kazandığımız o bilgeliği günlük hayatımıza taşımak. Mevlana'nın dediği gibi bir ayağımız dünyada, bir ayağımız hakikatte olmalı. Hem bu dünyanın sorumluluklarını yerine getirmek hem de o bütünlük bilincini asla kaybetmemek. Ve tabii unutmamak lazım, değiştirebileceğimiz tek şey kendimiziz. Ve bu yolculuğun sonunda sizi kendi içinizde bir sorgulamayla baş başa bırakacak o nihai soruya gelelim. Yunus'un metaforundaki o güvenli gemiyi, yani bildiğiniz, alıştığınız, size konforlu gelen her şeyi terk edip, kendi hakikat denizinize dalma cesaretini kendinizde buluyor musunuz?